Ve Canzy geldi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. Aa, bu bende kalsın abi, iyiymiş bu.
<laughs> Kaptı.
<laughs> Duvarıma asarım bunu.
Onu alabilirsin. Onun kopyasını vereyim sana.
Dur dur dur, ben bunu bir yere asmak istiyorum.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Oldu abi.
Ama şimdi fotoğraf uçtu.
Aa.
İlk soruyla başlayalım.
Evet.
Neden Canzy ismini seçtin?
Şimdi güzel bir soru <laughs> ama yani kutunun ismine göre benim ismimin pek bir hikayesi yok aslında, özel bir şey yok.
<laughs> Hı hı.
Benim normal ismim şöyle olacak. Normal ismim şöyle olacaktı abi benim. Yani okunuşu da kötü, yazılışı da kötü. Ama abi normalde Johnny diye okunacaktı işte.
Kenny. Hı hı.
Şimdi 1.8 sunucuları var biliyorsunuzdur. İşte orada bu isimler alınmıştı abi. Yani o sunucudan birinde alınmıştı. Ben de bir şeyler serpiştirdim 12. Serpiştirdim, serpiştirdim, sonra baktım Canzy alınmamış abi. Enter'ı bastım, aldım direkt. Sonra bir zamandan sonra hoşuma da gitmeye başladı. Okunuş falan da basit gibi geldi kulağa. Öyle kullanmaya başladım bunu da. Şu anda seviyorum abi, nick'i güzel.
Peki. İkinci soruyla devam edelim. Canzy kimdir?
Canzy kimdir? Abi Canzy ördek pijamalı bir tane adamın tekidir. <laughs> İsmim Can, 17 yaşındayım.
<laughs>
Minecraft videoları yapıyorum. Eğleniyorum, seviyorum, yapıyorum. Bu kadar.
Şimdi Yusuf T ile vs atsanız onu yenebileceğini düşünüyor musun?
Bunu niye herkes soruyor ya?
<laughs> Çünkü
<laughs> Abi ne bu <laughs> VS sevdası?
PvP çok iyi o yüzden yani. Bayağı YouTuber falan gelmişsin. Yani yola çıkarak.
Şöyle söyleyeyim. Ben Canzy 2'ye zaten 25 YouTuber'la vs attığım bir video yapmıştım. Orada Yusuf T'yi de çağırdım. Fakat kendisi zaten biliyorsunuz kitlesi bayağı yüceltiyor Yusuf T'yi PvP'de falan.
Gelmek istemiyor.
En iyi oyuncu falan diyorlar. Yusuf T de o yüzden bu tarz videolara katılmak istemiyor. Sonunda zaten tavuk olayı patladı. Orada da belirtti başka kişilerin videosuna gitmeyeceğini.
Hiçbir YouTuber'ın videosuna konuk olarak gitmeyeceğim. Çünkü hani bir olay çıktığı zaman olay direkt benim üzerime kalıyormuş. Onu fark ettim abi. Ben zan altında kalıyorum. Ondan dolayı sadece hani yakın arkadaşlarım Koston, Yuşa Bakal, sadece onların videosuna gideceğim. Başka kimsenin videosuna katılmıyorum artık o yüzden.
Şahsen ben Yusuf T'yi yenebileceğimi düşünüyorum ya. O kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Zaten bundan bir yıl, 1,5 yıl önce PvP Legacy'de karşılaşmıştık ve atmıştık. Orada Menant Kitty ile savaştık. İşte 3-1 almıştım diye hatırlıyorum.
Ha, aldın mı? Çok iyi. Minecraft Türkiye'nin en iyi şeysin yani. PvP'cisin.
Abi ha yok. Yani Türkiye'nin en iyi PvP'si falan değilim.
Yani diyebiliriz. Diyebiliriz yani.
<laughs> Bir kere.
Spesifik olarak zaten.
Belki YouTuber'lar arasından öyleyimdir. Ama Türkiye'nin en iyi oyuncusu değilim kesinlikle.
Evet öyle.
Benden iyi oynayanlarla karşılaştım çünkü.
Hile misin?
Evet.
Ne? Ne? Oo.
Hemen bu kısmı sil. Bu kısmı sil videodan.
Sakin ol.
<laughs> Hemen siliyorsun. Kime göre neye göre hileyim?
Her şey de olabilir yani. PvP işte hardcore anladım.
Arkadaşlar şimdi kimin ne hile yaptığını bilemeyiz. Şimdi burada hile değilim desem hile de olabilirim. Hileyim deyip de hile de olmayabilirim. Direkt bu soruyu geçelim ya.
<laughs> Olur öyle şey.
<laughs> Ne gereksiz bir soru abi bu.
En sevdiğim Minecraft YouTuber'ı kimdir?
Düşünmem lazım.
Düşün.
Minecraft YouTuber'ı. Türk mü yabancı mı?
İkisini de söyleyebilirsin aslında.
Yabancılarda bu Unstable SMP yapanları çok seviyorum ya. Her videolarını izleyeceğim. Vambo, Flamerex, Parrot olsun. Direkt o ekibi çok seviyorum. Türklerden kim olabilir lan? Oğlum bir sürü kişi var aslında. En sevdiğim diye bir şey olmayabilir hatta. Ya muhtemelen bizim ekipten Algomii Tentikra diyebilirim herhalde ya.
Olabilir. Peki.
İkisinden bir karar veremem ama. Ama şuna bakarsak Muho da iyi yapıyor. Kutu da abi bizim ekip direkt GOAT ya. <laughs> Hiçbirine karar veremem.
Hı.
Ama en sevdiklerimden onlar var.
Peki şimdi tam tersi en sevmediğin içerik üreticisi hangisi yani Minecraft YouTube'da?
Tavuk.
Oo, çok açıklayıcı oldu.
Net abi net ya. Ben pek bir şey demek istemiyorum ama zaten <laughs> bilen biliyordur.
Silah indir. O silah indir. Abi o silah indir. Sakin ol. Tavan olayları hakkında ne düşünüyorsun?
Düşünülecek bir şey yok abi, her şey ortada.
Peki şimdi benim de merak ettiğim bir tane soru geldi. Biz YTS'nin açık eksiltme yarışmasına katılmıştık zamanında. Sen de vardın orada. O zaman seninle aramızda 3000 abone falan farkımız vardı.
Hı.
Zamanında bana bot bastığımı söylemiştin. 2 gün 3 gün geçti. O 2-3 günden sonra 22K falan mı ne olmuştun yani. Geçmiştin yani bir 8000 9000. Bot basıyor musun?
Abi o abone artışını söyleyeyim ilk öncelikle. Ben o zamanlar shorts atmıştım.
<laughs>
Oradan abone gelmişti.
Evet.
Şimdi de zaten düzenli videolar yapmaya başladım yavaş yavaş. Bir ayda da bir olsa. Videoların kalitesinden anlıyorsundur abi abone artışını.
Evet, çok kaliteli. Hem çok uğraştırıyor zaten.
Bot basmıyorum abi, hayır.
Evet, 9. soru. Barınak ekibinden en sevdiğin kişi kimdir? Aslında az önce söylemiştim zaten.
Kanal olarak mı arkadaş olarak mı?
Kişi de olarak.
Kutudur ya. Kutu. Yani uzun süredir onun arkadaşım. Barınak ekibinden de buluştuğum tek kişi Kutu. Bayağı yakınız.
YouTube'a ne için başladın?
YouTube'a saygınlık için başladım ya %100. Abi saygınlık benim için en önemli şeylerden biridir bayağı.
Emin misin?
Yani para her zaman benim için ikinci seçenek oldu, öyle söyleyeyim.
Hı. Tanıdığın en ünlü içerik üreticisi kimdir? İçerik üreticisi.
Rüya Perest ya. Rüya Perest.
Minecraft dışında var mı? Minecraft dışında.
Minecraft dışında bir düşünmem gerek ya. Sanırım yani muhabbetimiz pek dönmedi ama Yukrup herhalde. Yukrup yazmıştı bana <laughs> Grox tepki çekeceğim <laughs> izin veriyor mu diye, onu konuştuk sadece ama muhabbet diyorsan Yukrup'tur herhalde.
Mı? Şimdi
<laughs> Survival'da kıyım dedim, öyle Survival'daymışsın.
ben ne yapabilirim? O zaman bir dakika ceza verelim. <laughs>
Eyvah. Tamam o zaman sesimi de incelteyim abi.
Oo, takıldım.
Evet ama sıradaki soruyu sorabilirsin, bekliyorum.
Yavru ördek gibi ses geliyor yani. Yapıyorsun bu işi.
Evet oğlum.
Bu aslında Nerd Canzy abi.
Aa, benim itemler gitti.
Nerd Canzy ses.
Aslında.
Sana kalmış dostum. Buradan geçmeliyiz. Şimdi bonus sorulara geçtim. Çok hızlı oldu ama hani senin de zamanını çalmak istemiyorum. Silah zoruyla hem de. <laughs> O silahı indir artık.
<laughs>
Yaptığına pişman olduğun bir videon var mı?
Yaptığıma pişman olduğum.
Hı hı.
Söylemem gerekiyor mu videonun <laughs> hangisi olduğunu?
Söyleyebilirsin yani, çok iyi olur. Yani soru zaten.
Abi bir tane var. <laughs> Ama çok ayıp olur söylesem şimdi video. Söylemeyeyim ya ama pişman olduğum bir video var kesinlikle.
He.
Hatta bir ara gizliye alıp tekrar herkese açığa almıştım. Buradan hatırlayan olursa falan.
Neden ördek?
Neden ördek? Abi bu ördeğin hikayesi 4-5 yıla dayanıyor. <laughs> Şimdi hiçbir türlü isim vermeden anlatmaya çalışacağım. Bizim eskiden bir ekibimiz vardı hani barınak dışı. Baya baya eski yani böyle 4-5 yıl önce. YouTuber ekibiydi. Hiç popüler değillerdi falan ama idol olarak görüyordum ben onları. Onların hepsinin bir temsili hayvanı vardı. Mesela birisi kurttu, birisi unicorn'du, birisi kediydi falan. Ben o ekibe çok girmek istiyordum. Zaman geldi geçti, baya yakınlaştık. Beni de o video ekibine almak istediler ama o şart abi bir tane temsili hayvanın olması gerekiyordu senin. Ben o sıralar ördekleri çok seviyordum. O zamandan beri ördekleri böyle çok seviyorum abi ya. Ördek olunca o şeyleri hatırlıyorum, zamanları hatırlıyorum. O yüzden ördek. Ördekler gerçek hayatta da çok tatlı hayvanlar bir de. Yayınıma gelip şey diyorlar, ördek eti yedim dün falan diyorlar.
Hı.
Ben tilt oluyorum <laughs> öyle diyenlere abi, ördek eti yenir mi lütfen?
Zenginler onlar o zaman. Ördek eti pahalı.
Lütfen abi.
Paha biçilemez hatta. Fotoğrafın suçu neydi?
<laughs>
<laughs> Adam kendini öldürüp öldürüp duruyor ya. Delireceğim. Son soruyla abi şimdi şey soracağım. Penguenleri seviyor musun? Benim bir 3 yıllık arkadaşımdan geldi bu soru. Kendisi penguen bağımlısı.
Penguenleri.
Hatta çekeyim mi istersen gruba?
Bağlantı geliyor.
O beni öldürdü. <laughs> Ayıp ya. Karşılık vereceğim, bana ne? Evet abi, penguenleri seviyor musun? Penguen'i da getirdik.
<clears throat> Penguenleri severim abi.
İşte bu be, işte bu.
<laughs>
İşte bu be, işte bu be.
Abi penguenler ve ördekler dosttur abi. Ben penguenleri severim.
Siz bizim kuzen taraftasınız zaten.
Evet, VT'ye selamlar buradan.
Ben çıkıyorum o zaman.
Evet. Tamam hadi görüşürüz.
Bye.
Ya dur. <laughs> Bir oyun.
Sakin, tamam, sakin sakin sakin. Hey hey hey.
Yes, işte bu. Dur dur, TP atayım.
Evet abi, Minecraft'ın en ölümcül oyuncusu öldü.
Evet, geldiği için teşekkür ederim. İşte bu kadar. Bir de bu kadardı.
Oha çok iyi, çok iyi.